Arı Mutfağı kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim kaşarlı köfte. Yeni almış olduğum içli köfte aparatıyla kaşarlı köfte denedim ve sonucundan gayet memnun kaldım. Sizlerle de bu tarifi paylaşmak istiyorum. Sizin yapmak için aparatınız yoksa aynı tarifi istediğiniz şekilde şekil vererek köftelerinizi yapabilirsiniz. Köftelerimizin iç dokusu da gayet güzel, dışları sulu sulu kurumadan ve çok güzel bir şekilde pişti. Bakın içi de peynirleri de eridi ve çok lezzetli köfteler oldu. Tarifime geçiyorum. 800 gram çift çekilmiş kıyma, 1 adet yumurta, 1 paket köfte harcı, yarım çay bardağı suyumuzu ilave ederek köftemiz özleşene kadar 5-6 dakika yoğuralım. Köftemiz özleşti ve köftelerimizi yapmaya başlıyoruz. Ön hazırlık için öncelikle cevizden küçük kıyma alarak şekil verip bezeler halinde hazırlığımızı yapıyoruz. Bütün kıymamız bitene kadar aynı şekilde bezelerimizi yaparak hazırladığımız köfteleri 20 dakika kadar buzdolabında bekletiyoruz. Buzdolabından köftelerimizi bekledikten sonra çıkartıp ben toz peyniri kullandım. Siz herhangi bir eriyen kaşar veya farklı bir peynir de kullanabilirsiniz. Aparatımıza buzdolabı poşetimizi yerleştiriyoruz. Köftelerimizi de alarak öbür tarafını da aynı şekilde köftelerimizi yerleştiriyoruz. Üzerine tekrar buzdolabı poşeti koyarak köftelerimizi bastırarak şekillenmesini sağlıyoruz.
Diğer tarafına da aynı şekilde yapıyor. Orasına da aynı şekilde şekil veriyoruz. Herhangi su veya yağ sürmedim ben ama köftelerimde de yapışma olmadı. Eğer sizin yapışacak olursa çok hafif yağ sürebilirsiniz. Ben peynirimi doğrayarak kullanmayı tercih ettim. Siz rende halinde de kullanabilirsiniz. Kaşarlı köftelerimizi içli köfte gibi değil, sadece ortasına küçük bir peynir koyarak daha yassı olmasını sağlıyoruz. İçli köfte gibi içinin dolu dolu olmasına gerek yok. Şimdi kenarlarını temizleyerek bütün köftelerimizi aynı işlemi yaparak hazırlıyoruz. Kenarlarını düzeltelim. Kaşarlı köftelerimiz içli köfteye göre daha yassı şekilde olması gerekiyor. İçini çok doldurup yuvarlak şekilde yaparsak pişirirken zorluk yaşayabiliriz. Köftelerimiz pişmeyebilir. Sunumuyla, görüntüsüyle gerçekten çok güzel oldu. Hepsini aynı şekilde elimizle düzelterek bir taraftan ben 10 dakika öncesinden demir döküm tavamı ısıttım. Yine aynı şekilde köftelerimizi alıyoruz. Yapması da yemesi de çok zevkli. Üzerlerini bastıralım ve tekrar buzdolabı poşeti koyarak köftelerimizi açması için aparatla bastıralım.
Diğer tarafını da aynı şekilde yaparak bütün köftelerimizi yapıyoruz. Benim toplamda 16 adet kaşarlı köftem çıktı ama ben kenarlarından çıkan kısımları ayırdım. Onları daha sonra değerlendireceğim. Benim için 16 adet kaşarlı köfte yeterli oldu. Toplamda 20 tane falan bu tarife göre köfte çıkması gerekiyor. Kenarlarını alıyoruz ve elimizle düzelterek hepsini hazırlıyoruz. Bakın içi köfteye göre daha yassı şekilde hazırlayarak koyuyoruz. Bütün köftelerimizi ben hazırladım. Kenarlarından artanı da daha sonra değerlendirmek için buzdolabına kaldırdım. Öncelikle demir döküm tavamızda domates ve biberlerimi közlüyorum. Yanında garnitür olarak servis yapmak için. Köfteleri pişirirken demir döküm tavamızın çok ısınması gerekiyor. Domates ve biberlerim közlendikten sonra köftelerimi tavama yerleştiriyorum. Köftelerimiz normal köfteye göre daha kalın olduğu için normalde bir köfte 6-7 dakikada pişiyor ama ben 8 dakika pişirdim. Toplamda bir tarafını 4 dakika olmak üzere bir de üzerine iz yaptım. Önce dik olarak sonra yatay olarak köftelerimizi çevirelim. 8 dakikada benim köftelerim pişmişti. Siz yine de pişirirken kontrollü pişirin. Bakın kaşarlarımız dışına eriyip taşmaya başladı bile.
Aynı şekilde köftelerimizi çevirerek pişiriyoruz. Ve bütün köftelerimiz hazır. Bu tarifim de buraya kadardı. Kanalımı beğeniyorsanız kanalıma abone olun, yorum ve beğeni yapın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın. Bir dahaki tarifte görüşmek üzere.